Tamam. Bir tane çıkayım gel. Tamam.
Alttan küçük 25. Geçemedik.
Ölür mü yaşar mıyım? Veren mi?
16'dan küçük 25.
An gelir gözü görmez seni senden başka.
Alttan küçük 25.
Ah sensiz olmaz, dört yanım virane. Ah sensiz.
Mor bomba, mavi bomba. 20 tane kaçacak, 22 hak. Hediyeden mavi bomba. Hediyeden mavi kavanoz ve mor kavanoz çıktı. 20 tane kaçacak, 22 hak.
Ölür mü yaşar mıyım?
55.
Veren mi?
Yaşasın gül. 15 tane gül, 18 hak. Hediyeden mavi kavanoz ve mor kavanoz çıktı. Ben önce mor kavanozu patlatayım, ardından mavi kavanozu. Gül wow diyor. Güller böylesi çıkarır mıymış hiç? Güller ses çıkarmaz. Bu nasıl bir gül ya?
An gelir gözü görmez seni senden başka.
15 tane gül, 18 hak. Hediyeden yeşil kavanoz. Hediyeden bantlı sarı ve yeşil kavanoz çıktı. Uf, uf, gene mi? Gene mi? Geçemiyorum, geçemiyorum, geçemiyorum. 54.
Oğlum bu ne?
Saat anne.
Oğlum bu ne?
Ya anne söyledim ya, saat saat ya.
Oğlum unuttum, bu neydi?
Ya anne kaç kere söyledim saat dedim ya, bu saat anne saat.
Çok komik bir reklamdı. Bu ne? Bu kaç kere söyleyeceğim saat diyor ama teyze inanmıyor. <laughs> Çok komik. 15 tane gül. 18 hak. Hediyeden bantlı kırmızı ve bantlı sarı çıktı. 15 tane gül, 18 hak. Gül çok zor. G G G G. Gülü geçemiyorum. Bok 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 bok. 15 tane gül, 18 hak. Aa, hediyeden batlı mor, hediyeden bantlı mor ve bantlı mavi çıktı. Ben önce bantlı maviyi patlatacağım. Ardından bantlı mor patlatacağım. Nasıl geçmeliyim? Nasıl geçmeliyim? Bok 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 bok.